İktidara verilen görev, kendilerine verilen mühür gereği icraatla, yani elleriyle iyiliği emredip kötülüğü men etmek vazifesi verildi. Dolayısıyla muhalefete verilen görevi yapan bir iktidar kendisine teslim edilen mührün gereğini yapmamış olur. Dolayısıyla bizim iktidardan beklediğimiz sözleriyle bu vahşeti kınaması değil, kendisine teslim edilen yetki ve mühür gereğince bu zulmü ve bu vahşeti durduracak, başta ticari ilişkilerin tamamen kesilmesi, diplomatik ilişkilerin kesilmesi, askeri hava sahalarının kapatılması gibi birçok ön tedbiri alma imkanı varken bunları almamış olmasınadır isyanımız. Kutsallarımız tarumar edilirken somut tek bir adım dahi atılmaması ifade ettiğimiz gibi kabul edilebilir bir durum değildir. Üstüne üstlük hala limanlarımızdan İsrail'e her gün gemiler gidip gelmesi hem bir Müslüman hem